Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bir kitabın daha mukaddimesindeyiz. Kadim gelenekte emsile ve binadan sonra okunan üçüncü kitabımız Maksut kitabıdır. Sarf ilminden bahseder. Sarf nedir? Kelime bilgisi, kelime yapısından, kelime şekillerinden bahseden ilimdir. Biliyoruz ki binanın başında sarf ilminden bahsetmiştik. Şekil bilgisi, morfoloji dediğimiz istenilen manayı elde etmek için kelimenin aldığı şekillerden bahseden ilim dalına sarf ilmi diyoruz. İşte sarf ilminde okuduğumuz üçüncü kitabımız nedir? Maksut kitabıdır. Maksut nedir? Kasede yaksidüden ismi mef'uldür. Gramer yönünden baktığımız zaman ismi mef'ul müfret müzekkerdir. Kastedilen, hedeflenen, amaçlanan şey anlamında. İkinci baptan olduğuna delilimiz Lokman suresinin 19. ayet-i kerimesidir. Vaksit fi meşşike ilahir olarak orada kasede kelimesini görüyoruz. İksit şeklinde görüyoruz. Evet, yürüyüşünde mutedil ol şeklinde orada anlam veriyoruz. Tabii ki farklı farklı anlamları var. Burada maksut dediğimiz zaman nedir? Amaçlanan, hedeflenen ki biz burada sarf ilmini öğrenmeyi, tasrifi öğrenmeyi, kelimelerin ilal ve idgamlarını öğrenmeyi inşallah hedeflemiş, amaçlamış bulunuyoruz. Her kitabın başında besmele, hamdele ve salvele kısmı vardır. Hemen bakalım. Bismillahi, Allah'ın adıyla başlıyorum. Öyle Allah ki o Er-Rahman Rahman olan, yani dünyada hem müminlere hem kafirlere inam ve ihsan eden, onları nimetlendiren, ihsanlarda bulunan. Yine öyle Allah ki o Er-Rahim'i Rahim olan, yani ahirette ise sadece müminlere inam ve ihsan edecek olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Evet, B harfi cer ismi mecruru müteallakı mahzüftür. Hangi işe başlıyorsak o fiil orada nedir? Müteallaktır. Orada hasfedilmiştir. Burada mesela ne diyebiliriz? Akra'ü diyebiliriz. Allah'ın adıyla okuyorum şeklinde bir fiil takdir edebiliriz. Böyle umumi bir ifade olması için nedir? Harfi cerimizin fiili mahzüftür. Evet, Besmele'nin yine irabını yapmıştık arkadaşlar. İrabül Kur'an dersinde yine ayrıntılarına oradan bakabilirsiniz. Buradan tekrar vakit harcamayalım. Evet, şimdi hamdeleye geçiyoruz. Elhamdü hamd. Bütün övgüler, senalar, tazimler kim içindir? Kime mahsustur? Lillahi, Allah'a mahsustur. Öyle Allah ki o el-Vehhabi, Vehhab olan, çokça ihsan eden, çokça hibe eden, kime hibe eden? Lil müminine, müminlere. Neyi hibe eden? Sebile savabi, doğru yolu. Evet, bütün hamdler, övgüler, senalar, yüceltmeler, doğru yolu müminlere çokça ihsan eden, hibe eden, bağışlayan Allah'a mahsustur. Ve salatu salat, yani Hazreti Allah'tan rahmet ve mağfiret, meleklerden istiğfar, kullarından dua ve selamü selam, yani iki cihan sıkıntısından, mihnetinden kurtuluş kim üzerinedir? Ala nebiyyihi. O Allah'ın, zamirimiz Allah Teala'ya gitti.
Evet, Allah'a gitmiş oldu. O Allah'ın nebisi üzerinedir. Kimdir o nebi? Muhammed Aleyhisselam'dır. Öyle Muhammed Aleyhisselam ki ezzaciri, engelleyen, meneden, neden meneden engelleyen, anil iznabi, günah işlemekten. Eznap olsa günahlar olur, iznap olsa ifalden mastar olur. İkisi de olabilir. Evet, günah işlemekten. Yine öyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki elhasi, yani ezzaciri gibi sıfat oldu Muhammed'inden. Teşvik eden, neye teşvik eden? Ala talebi sevabi, sevap talep etmeye, sevap istemeye. Evet, salat ve selam sevap işlemeye teşvik eden ve günahlardan men eden Muhammed, Nebi Muhammed üzerine olsun. Daha kim üzerine olsun? Vav atıf ala alihi matuf, ala nebihi matufun aleyh oldu. O Muhammed Aleyhisselam'ın ali, ailesi, ehli beyti üzerine olsun. Ve eshabihi, vav atıf eshabihi matuf, alihi matufun aleyh ve eshabı üzerine olsun. O Muhammed Aleyhisselam'ın eshabı üzerine olsun. Al ve eshabından bedel. Hayril ali, yine böyle bir açıklama yapıyor Musannif Hazretleri. Onlar öyle al ve eshab ki hayril ali, alin en hayırlısı olan, ailelerin, ehillerin, ailelerin, ehli beytlerin en hayırlısı olan ve hayril eshabi ve hayril eshabi ve eshabın en hayırlısı olan. Salat ve selam, sevap işlemeye, sevap talep etmeye teşvik eden, günah işlemekten men eden Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, Allah'ın Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, gerçi zaten salat ve selam diyoruz, Nebi Muhammed'e diyebiliriz ve onun alin ve eshabın en hayırlısı olan ali ve eshabı üzerine olsun. Evet, Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Yine onun ehli beytine ve eshabına salat olsun ki onun ailesi ve onun arkadaşları en hayırlı aldir, en hayırlı eshabtır. Evet. Evet, şimdi elinizde arkadaşlar Arapça maksut kitabınız varsa haşiyelerimizde salat ve selama dair açıklamalar yapmış. Sağ taraftaki 3. haşiyede ve salatu hiye minallahi teala er rahmetu vel mağfiretu. Salat ne demektir? Allah'tan olduğu zaman rahmet ve mağfirettir. Yani Allah sana salat etsin demek ne demektir? Allah sana rahmet ve mağfiret etsin demektir. Ve min melaiketihi el istiğfar ve meleklerden de istiğfardır. Melekler salat etsin demek, melekler sana istiğfar etsin, senin için günahlarının affını istesin demektir. Ve min ibadihi ve kullarından da et dua'u duadır. Kullardan da duadır. İnsanların salatı nedir? Dua etmesidir, duasıdır. Ve minel enbiyai, nebilerden salat nedir? Eşşefaatü şefaattir. Nebilerin salatı da nedir? Şefaat etmeleridir.
Evet, yani ne diyebiliriz? Salat, yani Hazreti Allah'tan rahmet ve mağfiret, meleklerden istiğfar, kullarından dua ve peygamberlerinden, nebilerinden şefaat diyebiliriz. Şunlar şunlar üzerine olsun. Evet, ve selamü fil lugati, lugatta selam nedir? Ey esselametü vel beraetü, selamette olmak ve kurtulmaktır. Minel uyubi, ayıplardan, hatalardan, noksanlıklardan kurtulmaktır. Ve fil istilahi, istilahta huve selametü, o selamet, selam nedir? Şöyle diyelim, huve bu selam nedir? Esselametü an mihnetid darayni. İki dar mihnetinden, yani dünya ve ahiret meşakkatlerinden, zorluklarından, sıkıntılarından selamette olmaktır, kurtulmaktır, kurtuluştur. Evet, selam nedir? Hem dünya hem ahiret sıkıntılarından emin olmaktır, selamette olmaktır. Selamın anlamı da budur. Cema beynehuma demiş. Salat ve selamı beraberce zikretti. İmtisalen li kavlihi teala sallu aleyhi ve sellimü teslima. Bu ayet-i kerimede salat ve selamı Cenab-ı Hak beraber zikrettiği gibi Musannif Hazretleri de beraber zikretmiş. Evet, salat ve selam arasındaki farkları ifade etmiş devamında arkadaşlar. Oraya bakabilirsiniz yine. Evet, alün kelimesini yine haşiyemizde ele almış. Alün aslında ehlün idi. H hemzeye kalboldu, e'lün oldu. Daha sonra hemze sakin makabli meftuh olduğu için hemze de elife kalbolundu. Alün oldu. Evet, yine aslı e'lündür diyenler olmuş. Evlündür diyenler olmuş. Ele ye'ülüden evlündür diyenler olmuş. Bu şekilde ihtilaflar var fakat biz ehil kelimesinden kodlasak kafidir. Ehil, aile anlamında ehli beyt diyoruz. Ehil, ehildir aslında, daha sonra alün olmuştur. Yani e'lünden alüne dönüşmüştür diyebiliriz. Evet. Devam edelim ibaremize. Ve vardı bundan sonra, yani besmele, hamdele ve salvelenin zikrinden fari olduktan sonra diyoruz. Evet. Yine üzerindeki haşiyede almış. Evet. Ba'de zemenil feragi min hamdillahi ve salati alen nebiyyi aleyhisselam. Evet. Besmele, hamdele, salveleden sonra, yani kitabımın başında ben bunları söyledim diyor. Bundan sonra şimdi konumuza geçelim. Fe innel arabiyete, muhakkak ki Arapça nedir? Vesiletün, bir vesiledir, bir araçtır. Neye vesiledir? İlel ulumi, ilimlere. Öyle ilimler ki eşşer'iyeti, şer'i ilimlere. Bundan sonra Besmele, hamdele ve salvelenin zikrinden fari olduktan sonra, bunları zikrettikten sonra muhakkak ki Arapça ilimler şer'i ilimleri öğrenmeye bir vesiledir.
Şimdi arkadaşlar olabildiğince ne yapıyoruz? Her zamanki gibi ibaremizi kırıyoruz. Yeni öğrenenler için yani nasıl anlam verilir veya işte buradaki kırık meallerimiz ne yapacak? Kur'an-ı Kerim meali verirken de bize azami derecede fayda sağlayacaktır. O yüzden kırarak veriyoruz. Yani sizler feinnel arabiyyete vesiletün ilel ulûmü şer'iyyeti şeklinde okuduğunuzda anlıyorsanız da bu da yeterli olacaktır esasında ama kırık meali öğrenmek adına biz ne yapıyoruz? Yeterince kırık kırık, yani kelime kelime anlam veriyoruz. Hani önceden biliyorsanız, tekrar amacıyla dinliyorsanız hızlı modda dinleyebilirsiniz. Buralar sizin için hani ziyade bir anlatım oluyorsa. Evet, şimdi Arapça nedir? Şer'i ilimleri öğrenmeye bir vesiledir. Şer'i ilimler başta tefsir, Kur'an-ı Kerim tefsir, hadis-i şerifler, fıkıh, akaid olmak üzere bu şer'i ilimlerin hepsi nedir? Arapçadır. Dolayısıyla bizim Arapçayı bilmemiz gereklidir. Arapçayı bilmek nedir? Bu şer'i ilimleri öğrenmeye bir vesiledir, bir araçtır. Dolayısıyla bizler her Müslüman esasında Arapçayı, Kur'an Arapçasını öğrenmekle aslında mükellef midir? Mükelleftir. Kur'an'ı anlamakla, mesajını almakla sorumludur, mükelleftir. Dolayısıyla arkadaşlar Musannif Hazretleri de şimdi Maksudun Musannifı hakkında ihtilaflar var. Fakat İmam-ı Birgivi Hazretleri Musannifinin İmam-ı Azam Ebu Hanife olduğunu rivayet ediyor. Evet. İmam-ı Azam malum mezhebimizin imamı, Hanefi mezhebimizin tabii ki imamı. Evet, vefatı 150'dir. Hicri 150, miladi 767'dir vefat tarihi. Evet, ne yapıyor? Arapça diyor, şer'i ilimleri öğrenmeye bir vesiledir diye böyle aslında çok güzel bir mesaj bırakmış bizlere. Cenab-ı Hak hepimize, hepimizin nesline, evlatlarımıza nasip eylesin. Kur'an'ın dilini anlayabilmeyi ve uygulayabilmeyi, vahyin mesajını alıp uygulayabilmeyi nasip eylesin diyelim. Amacımız zaten bu. Bir vesiledir Arapça bizim için. Arapça bakış açımız budur. Öncelikle İnşallah Cenab-ı Hak güzel bir vesile eylesin bütün şer'i ilimleri öğrenebilmek adına. Evet, ve ahudü erkaniha demiş. Arapçanın asıllarından, rükünlerinden, temellerinden biri nedir? Et tasrifu tasriftir. Arapçanın rükünlerinden biri tasriftir. Evet, en başta ne dedik arkadaşlar? Maksut sarf ilminden bahseder. Kelime yapılarını bize öğretir. Şimdi zaten göreceğiz. Sahih fiilleri alacak. Daha sonra illetli fiilleri alacak. Ve bu illetli fiiller nasıl bu hale geldi? Nasıl ilal kaideleri uygulandı? Bunları öğretecek. Yine sonrasında ismi fail, ismi mef'ul, mimi mastar gibi müştak olan lafızlar nasıl çekimlenir? Bunlarla alakalı bazı kurallar, özel kurallar var. Bunları öğretecek.
Dolayısıyla biz sarf ilminden bahsediyoruz. Ne dedik? Sarf kelime bilgisidir. Yani istenilen manayı elde etmek için kelimenin aldığı şekillerden bahseden ilimdir. Dolayısıyla bir kelimenin bir şekilden diğer şekle konmasına da arkadaşlar tasrif denilir. Tasrif, çekim diyebiliriz kısaca. Bir kelimenin bir şekilden diğer şekle sokulmasına, konmasına ne diyoruz? Tasrif diyoruz. İşte bu tasrif nedir? Arapçanın rükünlerinden, temellerinden, asıllarından bir tanesidir diyor. Nasranken ne olur? Nasara, yensuru, nasirun, mensurun 24 tane kalıp oluşur. Yine nasara iken nasara, nasara, nasaru şeklinde emsile-i muttaride dediğimiz kalıplar oluşur. İşte bu tasrif nedir? Çok önemlidir. Emsileyi anlatırken de zaten ifade etmiştik. Emsile-i muhtelife, emsile-i muttarideyi bildiğimiz zaman, bu çekimleri bildiğimiz zaman temelimiz hakikaten çok sağlam olacaktır. Ve burada da yine bunun önemine dikkat çekmiş Musannif Hazretleri ve ne demiş devamında? لِأَنَّهُ şan bihi. Çünkü o tasrif sebebiyle yasiru olur. Ne olur? El galilü az. Neden az? Minel efali fiillerden. Nedir olur? Kesiran çok olur. Şimdi fiillerden az olan çok olur demek Türkçe'ye çok uygun düşmüyor arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Biz daha Türkçeleştirerek toparlamaya çalışalım. Bunu her zaman düstur edinebiliriz. Yani illa birebir toparlamamız gerekmez. Türkçe'ye en uygun nasıl olacaksa bu şekilde o şekilde yani toparlayabiliriz. Ne diyebiliriz buraya? Çünkü tasrif sebebiyle az olan fiiller çok olur. Evet, Arapçanın rükünlerinden biri tasriftir. Çünkü tasrif sebebiyle az olan fiiller ne olur? Çok olur. Nasrenken Arapçada fiiller mastardan türer. Türkçe'de mesela emirden türer, Arapçada mastardan türer. Dediğimiz gibi nasran ne olur? Bir sürü kalıba dönüşür. Mazisi, muzarisi, ismi faili, olumlusu, olumsuzu, mimli mastarı derken birçok sigaya dönüşür. Evet, o yüzden diyor tasrif nedir? Önemlidir. Bu fiillerin çekimleri Arapçanın rükünlerinden bir tanesidir diyor. Vallahu Allahu Teala nedir? El müveffiku. Tevfik edendir, başarıya ulaştırandır, daha vel mürşidü ve irşat edendir, doğru yolu gösterendir. Allah-u Teala başarıya ulaştıran ve doğru yolu gösterendir. Yani biz bunları anlatacağız ama başarı Allah'tandır, irşat Allah'tandır diye yine ne yapıyor? Allah'a olan tevekkülünü göstermiş oluyor Musannif Hazretleri. Evet, eshab kelimesine baktığımız zaman arkadaşlar eshab nedir? Sahibinin çoğuludur. Çoğulu eshab, sahbün, sahabetün, suhbanün olarak geliyor. Sahibün kelimesinin çoğulu. Evet, yine sahabiyünün çoğulu nedir? Sahabetündür. Sahabe, sahabiler demektir aslında. Evet, çoğul bir kelimedir sahabetün kelimesi.
Evet, bu şekilde bir giriş yapmış olduk arkadaşlar kitabımıza. Tanışmış olduk. Güzel bir kitap, çok önemli bir kitap. Hem Kur'an Arapçası adına hem ihtisas sınavında çıkan birçok kural karşımıza çıkıyor. Hem yazılı sınavında hem sözlü sınavında karşımıza çıkan birçok soruda Maksut'taki kaideleri görüyoruz. O yüzden önemli her manada. İnşallah faydalı derslerimiz olur. Varsa sorularınız, yorumlarınız inşallah bekleriz kitabımızın başında ve bitirdiğiniz zaman da inşallah son derste de yorumlarınızı bekleriz. Her zaman sorularınız için buradayız. Detaylı anlatım yapmaya çalışıyorum yorumlarda. Bir sonraki derste inşallah dersimize başlamış olacağız. Mukaddime kısmını bitirmiş olduk. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.